Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu önemli dediğimiz dosya vardı ya. Dozvala. Macaristan dozvalası. Şöyle göstereyim. Şimdi bu Macaristan dozvalasının nasıl yazıldığını öğrenelim. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu dozvalaları nereden alıyorsanız, ben Kapıkule'den aldım. Siz Hamza Beyli'den alırsınız. İpsala'dan alırsınız. Bu Kubis belgesi vardır. Kubis belgesi de budur. Bu Macaristan bu işi zorlaştırmaya çalışıyor. Elinden ne tür böyle bir imkanlar varsa zorluk adına hepsini kullanıyor. Şimdi burada gördüğümüz bir numara var arkadaşlar. Bak şurada satış ID diyor ya. İşte burada. Satış ID numarasını buraya yazıyoruz arkadaşlar. İşte buraya. Neymiş? Ondan sonra onu buraya yazdık. Altına şu üstte yazılan tarihi yazıyoruz. Ne zaman almışık? 03'te almışık. Aldığımız tarihi yazdık. O kubisin üstündeki numarayı yazdık. Edirne Kapıkule yazdık. Bunlar önemli arkadaşlar. İşi çok zorlaştırdılar. Haberiniz olsun, şey yapsın. Yanlışlık olmasın. Şimdi buraya, tam buranın olduğu yere, şuraya Cesanat Polata yazacağız arkadaşlar. Nasıl yazılıyordu? Nat Palota mıydı? Palota. Palota. Şu A'nın üstüne bakın arkadaşlar. Şu N var ya. Üstüne bir tane çizik atıyorsunuz. Hani yanlış olmasın. Şu çizik başınıza iş açtırtırır arkadaşlar. Ondan sonra bunun altına kapıdan geçeceğimiz tarih. Yani bugün ayın 6'sı 06.
0609 yazacağız buraya. Şimdi bazı arkadaşlar der ki bunun altına yazı yazılmıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Buraya yazı yazılmıyor. Gümrük İdaresi'nin açıklamalarının olduğu bölüme yazı yazılmıyor. Yani sizin şu üst taraflara yazmanız gerekiyor. Alt tarafını boş bırakmanız gerekiyor. Bu alt tarafını o gümrük idarecileri dolduruyor. Ondan sonra bu en alttaki doldurduktan sonra bu en alttaki biri yırtıp buraya yapıştıracağız. Onu da göstereceğim. Bu çünkü önemli bir dozvala. Şimdi bu üst tarafa aracın plakasını buraya. Zaten yazıyor bak. Aracın plakası, romorkun plakası, yükleme yeri, sınırdan geçiş yeri tarihi ve saati kilometresi, boşaltma yeri. Şimdi arabanın plakasını yazıyoruz. 16 ASS 48. Romorkumuzun plakası neydi bizim? 16 AOB AOB 50. Plakamızı da yazdık. Ondan sonra nereden yüklendi bu araba? Bursa'dan yüklendi. Bursa TR. Şimdi burası çok önemli, bakın. Böyle parça parça geliyorum ki karıştırmayın diye. Buraya arabanın kilometresini, sınırdan geçiş tarihi ve saatini yazacağız. Şimdi bizim arabamızın kilometresi kaçtı? 101.7 idi galiba. Öyle miydi? 101.7 idi ya. Kilometremiz 101.07. Sınırdan geçeceğimiz geçiş yeri Casana Polata. Nitemin yazmıştık ya. Aynısını buraya da yazıyoruz. Kilometreyi yazdık. Sınırın geçiş yeri.
Casa, bak burası çok önemli. N A üstünde bir çizgi atıyoruz. Da. Ondan sonra Pa. Ankara yani Pa Lo Ta. Casana Polata yazdık. Arabanın kilometresini yazdık. Sonra şunun altına 0 6 0 9 2021 yazıyoruz. Boşaltma yerimiz Hollanda. Hollanda'nın neresiydi? O önemli, onu şey olarak istiyor. Bakalım. Harfiyen istiyor çünkü. Hapert. N, L yazıyoruz. Hollanda çünkü. Şimdi ben akşama doğru geçeceğim için saati yazmadım. Tam geçerken saatini yazacağım. O yüzden boş bıraktım. Macaristan dozvalasının yazılışı budur arkadaşlar. Şimdi bunu yaptık. Bu biri kesiyoruz buradan. Bunu alıyoruz. Seri numarası gözükebilecek şekilde yukarıya zımbaladık. Olay budur arkadaşlar. Bir daha iyicene bakalım. Yanlışımız olmasın. Bunlar önemli. Burası. Hemen arkasını çevirelim.
Bir tek saatimiz kaldı. Şimdi çıkarken saati yazacağım. Onun haricinde şimdi burası çok önemli. Şimdi bunu böyle yazdık. Telefonumuzu alıyoruz elimize. Resmini çektik. Ön tarafı da çektik. Hemen bunu şirkete atıyoruz. Şirket bize bir barkod numarası gönderecek arkadaşlar. O barkod numarasıyla beraber çıkış yapacağız. Bu belgeyi imzalamak zorunda değildik düne kadar. Ama Macaristan abi buna zorunluluk getirdi. Yani şunun alt tarafına bu belgeyi kim aldıysa, bu dozvolayı kim aldıysa adı soyadı imzasını atmak zorunda diye bir kanun çıkardı. Ve bunun için ceza çıkardı. Bunu da yazdık. Bunu da koyduk. Bizi çevirip de dozvola istedikleri zaman bu ikisini beraber vereceğiz arkadaşlar. Bu iş bu kadar. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Ondan sonraki dozvolaları da hepsini elimden geldiği kadar çekip çekip ayrıntılı bir şekilde atacağım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günleriniz olsun. Bay bay.